Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda çalışma izinlerinin nasıl alınacağından ve alınırken dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsetmiştik. Bu videomuzda ise son dönemde ikamet izinlerinin nasıl alınabileceğinden bahsedeceğiz. Öncelikle Türkiye'ye normal vize rejimiyle giriş yapıp süresi olan yabancıların yapması gereken ilk şey ikamet izni müracaatı yapmasıdır. İkamet izni reddolur, müracaat etmeyelim demek süresi içerisinde çıkış yapmayacaksa yabancı için olumsuz sonuçlar doğuracaktır. Bu sonuçlar deporta kadar giden bir yoldur. İkamet izni müracaatının taşınmaz üzerinden yapılması 2 senelik ikamet izninin alınmasını sağlayacaktır. Bu bilinen bir gerçektir. Ancak taşınmaz yoksa asıl önemli nokta burası, turistik ikamet izni müracaatı alabilmesi için bu önemli bilgiler fayda sağlayacaktır. Öncelikle Türkiye'de ikamet izni alabileceğiniz kira kontratı veya Türk vatandaşının taahhüt verebileceği bir adresinizin olması zorunludur. Bu adres daha önceki videolarımızda belirttiğimiz kapalı ilçe ve mahallelerde olmamalıdır. Adres bilgisi ikamet izni alımındaki en önemli noktadır. Çünkü değerlendirme yapılırken ikamet ettiğiniz bölgedeki yabancı ve Türk vatandaşı dengesine göre karar değişiklik gösterebilir. İkinci nokta, adresinizin Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi'nde kaydı olmalıdır. Bu kayıt evrağı yeni evraklar arasında olup kaydın yapılmaması halinde müracaatınız tamamlanmayacaktır. Ayrıca bir diğer önemli nokta, ülkede geçiminizi sağlayacak kadar banka hesabınızda para olmasıdır. Bu husus turistik ikamet izni müracaatlarında pozitif avantaj sağlar. Hesabınızda kalacağınız günler için yeterli miktarda paranızın olduğunu ispat etmeniz gerekmektedir. Son olarak müracaattaki bilgilerin yanlış veya sahte olmaması çok önemlidir. Doğru bir müracaat değerlendirmeyi olumlu yönde etkileyecektir. Tüm bu bahsettiğimiz hususların dışında herhangi bir suça karışmamış olmanız da önemlidir. Suça karışan yabancılara ikamet izni kesinlikle verilmeyecektir. Bu husustaki soru ve sorunlarınız için göç danışmanlarımızı çalışma saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Konuyla ilgili sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleriyle ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.